Anlatacaklarımı böyle başlıklar halinde yazıyorum ne anlatacağımı hatırlayabilmek için. Başlıklarımdan bir tanesi okulda kavga ettiklerim. Bu sefer KBB stajında yaşadığım bir şeyi anlatacağım. 24 yaşındaysanız ve tıp fakültesindeyseniz hayat gerçekten çok zor. Veya 24 yaşındaysanız sosyal fobikseniz ve tıp fakülteyseniz hayat gerçekten çok zor. Veya 24 yaşındaysanız sosyal fobikseniz ve yaşıyorsanız hayat gerçekten çok zor. <laughs> Birazcık modum düşük. İnşallah iyi bir video olur. Gerçekten çok canımı sıkan bir olayı anlatacağım. KBB stajındaydık. Yani kulak burun boğaz stajındaydık yakın bir zamanda. Zor bir staj olduğu söyleniyordu. Çünkü hocalar çok malinlerdi. Yani tıp fakültesinde böyle deniyordu. <laughs> Biz böyle deriz. Yani böyle gıcık hocalar, sorun çıkartan hocalar. Ama ben çok da böyle duyumları umursamıyorum ve hep kulak ardı ediyorum açıkçası. Çünkü yani benim çok da umurumda değil hocaların nasıl olduğu. Ne olacak, kızar geçer falan diye düşünüyorum. Çünkü artık beni pek etkilemiyor. Birisi bana kızmış, niye bilmiyorsun demiş falan. Hani bu dersle ilgili mevzular, dersle ilgili bir şeyden hani hoca bir şey sordu bilemedim falan filan. Bunlar çok takılmıyorum artık. Aslında biraz takılsam belki de iyi olabilir. KBB stajında bir serviste durmamız gerekiyor. Yine cerrahi bir staj. Ameliyathaneye gitmemiz gerekiyor veya poliklinikte durmamız gerekiyor. İşte gruplara ayrılıyoruz. O gün görevimiz neredeyse, poliklinikteyse poliklinikte, servisteyse serviste, ameliyathanedeyse ameliyathanede vakit geçiriyoruz. Bu şekilde geçiyor günlerimiz. Ben yine her zamanki gibi günümden tad almaya çalışıyorum. Bulunduğum ortamda geçirebileceğim en verimli, en iyi vakti geçirmeye çalışıyorum. Açıkçası okula gitmek de bana keyifli geliyor. Çünkü bir aktivite gibi. <laughs> Okula bakış açım sosyalleşmek. Sabah gittiğimizde hocalar 9'da vizit yapıyorlardı. Vizite biz de katılıyorduk. Bütün grupça. Grubumuz 13 kişi. Bu vizitte herkese ilk gün dağıttıkları hasta odaları var. Hasta odalarından 3 tane, 4 tane veya sabit hasta odası benim. Yani atıyorum 100 numaralı hastane odası benim odam. Oraya bugün girip çıkan hastayı ben bileceğim. O gün hasta değilse de bileceğim. Yarın başka bir hasta gelebilir. Öbür gün başka bir hasta. Ya oradan ben sorumluyum. Her sabah biz saat 7'de gidiyorduk ya da keyfim bilir, yani istediğin saatte gidiyorsun vizit için hazırlık yapmak için. Odalarımızı geziyoruz, anamnez alıyoruz, anamnez kağıdı hazırlıyoruz. Mümkünse ezberliyoruz. Ezberlemiyorsan azar işitiyoruz. <laughs> Olmadı yüzümüze tükürülüyor. Hatta mümkünse anamnezde adı geçen hastalığı inciğine cıncığına kadar biliyoruz. Bilmezsek yüzümüze tükürülüyor gibi bu şekilde ilerleyen bir staj olduğu için birazcık stresliydi ama aynı zamanda da eğlenceliydi bence. Bu stajda serviste geçecek günlerimiz çok boş ve verimsizdi. Biz 3 kişilik bir grup halinde ayrılıyorduk ve neredeyse görevimiz orada bekliyorduk. Serviste daha yeni başlamış çömez asistanlar görevlendirilir. Orada da bir çömez asistan vardı. Çömez olmasına rağmen çok da öyle küçük bir asistan değildi. 95 doğumluydu. İlk vizit günümüzde, yani KBB'nin ilk gününde vizitteki ilk oda benim odam. Yani bir numaralı oda benimdi şansıma ve ilk viziti yapıyoruz. İlk defa yani.
Girdik çıktık, anamnezimi sundu. Hoca dinledi. Bitti mi dedi. Bitti dedim. Başladı azarlamaya. Yaklaşık bir 10 dakika boyunca gerçekten ağzıma tükürdü. Birazcık daha <laughs> devam etseydi ağlayacaktım. İstemsiz bir refleks olarak. Vücudum sadece bu kadarına katlanabildi. Çok umursamamama rağmen. Kim anlatıyorsam sosyal fobik değil misin sen? Ama bu çok takılacağım bir şey değil. Çünkü hoca yani beğenmedi. Hani bunu da açıkçası çok fazla onaylamıyorum. Çünkü ilk günümüz, bizden ne istendiği söylenmedi. Elimden geleni yapmışım. Eksiğim varsa söyle. Düzgün bir üslupla. Neyse, o hocanın tarzı oydu. Birazcık istemli de yapıyordu bunu. Onun bir politikası gibi bir şeydi. Biraz da gözdağı vermek için bir ilk öğrenci, ilk hasta, ilk giriş açıkça bizden ne istediklerini <laughs> ifade etmeyi benim üzerimde gösterdi. İşte bir 10 dakika azar yedikten sonra vizitimiz bitti. Bizim servis günümüzde 3 arkadaş serviste durmaya başladık. Normalde bu servis günündeki öğrenciler orada bir hoca olmadığı için, herhangi bir çok aktif bir olay olmadığı için ve birazcık da serbestlik ve rahatlık olduğu için stajyer odasına çekilip ders çalışıyorlar, film izliyorlar, dizi izliyorlar. Yani kısacası keyifleri ne istiyorsa onu yapıyorlar. Ama bu bana göre bir davranış değil. Oraya film izlemek, dizi izlemek veya ders çalışmak için gitmiyorum. Hastanede vakit geçirmem gerekiyormuş. Beni servise vermişler. Demek ki oradan almam gereken bir şeyler var. Oranın havasını solumam gerekiyor. Böyle düşündüğüm için orada görevli çömez asistanın yanında durmayı tercih ettim. Biz üç arkadaş aynı şekilde yaptık. Onun kuyruğu gibi geziyorduk. Bilhassa ben oturduk bu çömez asistanla. Gündemdeki meselelerden bahsetmeye başladı herkes gibi. Ülkenin halinden, işin ne kadar içler acısı olduğundan, ne kadar vahim olduğundan, Türkiye'de ne kadar durmamamız gerektiğinden bahsetmeye başladı.
Ne yapıyorsun ya? Hayatın acı gerçeklerini dile getiriyorum.
Lan yaşadığımız yetmiyor, bir de senden dinliyoruz hayatın acı gerçeklerini. Sus ulan artık, sussana ya.
Abi ne yapıyorsun?
Sus ya, sus ya, artık sus.
Anlattı anlattı. Bir 10 tane falan tavsiye sıraladı arda arda. Kendi hayatında asla uygulamadığı tavsiyeleri bize sıraladı. <laughs> Ne kadar taraflı anlatıyorum ya. Çok kötüyüm. <laughs> Gerçekten. Böyle yapmamalıyım. Özür dilerim. Düzgün anlatmaya çalışacağım. Yani her asistanın yaptığını yaptı aslında. Ben de sadece dinledim herkes gibi. Döndü bana ve şey dedi, herhalde kafa sallamadığım veya onaylayıcı sözcükler kullanmadığım için ya hiçbir şey söylemedim. Doktorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Siz katılmıyorsunuz galiba bana dedi. Bu şekilde topu bana attığı için ben de kendi düşüncelerimi söyleme fırsatım olduğunu zannettim. Ben düşüncemi <laughs> söylemeye başladım. Dedim ki yok, katılmadığımdan değil. Ben sadece şikayetçi olmaktan çok fazla hoşlanmıyorum. Yani bana göre bir şey değil şikayetçi olmak dedim. Sen misin bunu diyen? Bak tek söylediğim bu. Gerçekten kendi işine, bilgisayarına döndü. Benimle o şekilde konuşmaya devam etti. Benim fikirlerimi beğenmiyorsan dinlemeyebilirsin. Kalkıp buradan gidebilirsin. Ben sizden kaç yaş büyüğüm. Benim böyle buraya yeni geldiğime, yeni asistan olduğuma bakma. Ben bilmem kaç yıl acilde çalıştım. Küçük değilim yani ben. Sizin iyiliğiniz için tecrübelerimi anlatıyorum. Dinlemek istemiyorsan gidebilirsin <laughs> yaptı.
Ne oluyor? Bir şaşırdım yani. Yanlış bir şey yapmış gibi hissettim. Ondan sonra toparlamaya çalıştım. Bundan sonraki süreç çömez asistanı pışpışlamakla geçti tabiri caizse. Yok abi yani ben sadece kendi fikrimi söyledim. Seni dinlemekten rahatsız olmamla alakası yok. Sen sordun bana sen ne düşünüyorsun diye. Ben de kendi fikrimi söyledim. Sadece benim fikrim bu dedim. Yok yani bana mısın demiyor. Aramızda bir negatiflenme oluştu. Hatta bundan önce vizit bittikten sonra işte herkes dağıldıktan biz de kendi yerimize geçtikten sonra hocanın beni azarlamasıyla ilgili bir muhabbet döndü. Ben de dedim ya işte çok abarttı ya. Şunu şunu nereden bileceğim ben falan gibi böyle birazcık yakındım. Orada da bir bana sataşmıştı. Sen de çok muhalefetsin ha falan gibi böyle direkt. Daha beni 2 dakikadır tanıyor. Böyle şak diye yapıştırdı. Bir takıntılandı yani kendini. Yanlış bir şey yaptığımı düşündüm. Kötü hissettirdi bana ama şahsi olarak kendisine karşı bir sonraki süreçte veya o gün içerisinde tavır değişikliğinde bulunmadım. Benim üstüm neticede. Maalesef bir de böyle bir muhabbet var. Sonraki gün oldu, öbür gün oldu. Ondan sonraki bütün süreçte benimle uğraşmaya başladı. Her dediğime bir laf ediyor. Sürekli beni etiketliyor. Sürekli bir bozmaya çalışıyor. Bu böyle bir küçük ufak bir dalaşmaya gitti. Karşılıklı bir sürtüşmeye doğru gitti. Sonradan da bir şakalaşmaya evrildi kendiliğinden. Ben de ayak uydurdum. Yani ne yapabilirim ki? Sonra bu bize bu sırada şey diyor. Hani çocuklar ben de çok bilmiyorum. Ben de yeniyim, isterseniz siz diğer asistana sorun. Bir şey oluyor. Hocanın sorduğu soruyu ben de bilmiyordum yani. Çok saçma bir şey sordu gibi sürekli kendisinin de bilmediğini, kendisinin de yeni olduğunu ifade ediyordu. Bir şey konuşuluyor. Ben diyorum ki işte şu bölümü istiyorum. Sen mi o bölümü istiyorsun? Saçmalama, sana hayatta yakışmaz. Sen öyle birisi değilsin, bir kere yapamazsın. Bak sanki benim anam beni nereden tanıyorsa sana böyle inatçı, böyle sert bir bölüm lazım. Sen cerrahi yakışır sana. Ben de gülüyorum ediyorum. Bir şey oluyor. Bu kız sinsi yılan, sinsi yılan. Bu çok fena bir kız. Böyle şeyler söylüyor. Suyunu çıkardı. Böyle demediğini bırakmadı. Bir eşek diyor, seviyor mu? Seviyor herhalde diyorum. Herkes verilen konuyu hazırlayacaktı. Hocalara sunacaktı. Bu da sınavımızın bir parçası. Oradan aldığımız puan da sınavımıza eklenecekti. Yani sınav puanlamasının bir kısmı bu anlatım, bu sunum oluşturuyordu. Benimki de işte birazcık son günlere kaldı. Yine böyle serviste olduğumuz günlerin birinde bundan bahsediyorduk arkadaşlarımla. Ha, sen mi anlatacaksın yarın falan dedi. Ben de evet dedim. Dur sen dur yaptı böyle. Ben de dedim sen gelme benim sunumuma yaptım. Böyle yine şakalaşıyoruz. O da dedi geleceğim. Seninkine özellikle geleceğim. Sen bekle, sorular soracağım sana. Sonra ben de ha dedim sanki sen biliyorsun. Adam coştu. Durduramadım sonra. Delirdi resmen, çıldırdı. Bağırmaya başladı bana. Bir de böyle sürekli zaten iğneleyici şakalar yapıyor ya. Bir anda anlayamadım da şaka mı yapıyor? Seviyor mu? Dövüyor mu? Şu an nasıl bir modda? Sana şaka yapıyoruz diye iyice şımardın, ukalasın, haddini bil. Şakalaşıyoruz diye abartma, saygılı ol. Saygılı ol.
Yan tarafta da hemşire stajyerler var. Kendi arkadaşlarım var. Böyle kaldım. Sonra dedim ki saygı karşılıklıdır. Hala devam etti. Bu sırada da yalnız oturuyor. Karşısında bilgisayar var. Bana bakmıyor bile. Saygılı ol diyorum. Hala uzatıyorsun. Ukalasın. Böyle. Dedim yani ben bir kelime daha edersem bu adam coşacak. <laughs> Ve beynim dondu yani nasıl bir durumun içindeyim? Niye böyle abarttı? Ne dedim? Niye bir anda bu adam böyle bir şeye girdi? Aynı zamanda ortam çok gerildi. Kimse bir şey demiyor. Arkadaşlarım da bir şey demiyor. Döndüm ve arkadaşıma baktım. Birazcık durdum böyle. Bir daha dedim saygı karşılıklıdır diye. Sonra başka hiçbir şey demedim. Döndüm arkadaşımla normal kaldığımız muhabbetime devam etmeye çalıştım. Hiçbir şey olmamış gibi. Gözlerimin bile dolmasına izin vermedim. Ki dolmaya çok hazırlardı. Arkadaşlarımdan da hani normal şartlarda <laughs> seslerini çıkarırlar mıydı, kimi haklı görüyorlardı, ne düşündüler bilmiyorum ama hiçbiri sesini çıkarmadı. Çünkü kimsenin öyle bir cesareti yok. Kimse kendi için bile ağzını açmaz. Kimse kendi hakkını bile savunmaz. Herkes notlardan, notun düşmesinden, herhangi bir şeyin sınava yansımasından, başlarına herhangi bir iş açılmasından aşırı korkuyor. Birkaç dakika sonra arkadaşlarımdan bir tanesi Allah'tan akıl etti. Bu arada ben hiç kuyruğu indirmiyorum. Dedi, ders çalışmaya gidelim dedi. Kalktık işte gittik. Ders çalışacağımız falan da yok yani. <laughs> Gittik öyle kendimiz aramızda muhabbet ettik. Ertesi gün vizit için işte dolanıyorum hastalarımı falan. Bazı bilgiler hastanın odasındaki dosyada olmayabiliyor. Onun için bilgisayardan hastanenin sistemine girip oradan bakmak gerekiyor. Hastanın geçmişine, raporlarına falan filan. Gel gör ki bilgisayarda çömez asistanın çöplüğü içerisinde ve onun işleri sürekli onun karşısında oluyor falan. Oturmuş kalkmıyor da yani orada işim var. Kalkmasını beklemem gerekiyor. Bekleyecek vaktim yok. Gittim yanına, bilgisayarda işin var mı dedi. Var yaptı. Bilgisayarda iş yok ha. Bilgisayarla hiçbir iş yok. Sadece bilgisayar sandalyesine oturmuş. Orada bir şeyler yazıyor. Kalkmadı yani, böyle arkasına dikildim, sağa gittim, sola gittim. Birazcık hani böyle varlığımı <laughs> gözüne sokmaya çalıştım. Biraz rahatsız etmek istedim. Böyle ama acayip pislik yapasım var. <laughs> Nasıl pislik yapasım var? Sırf asistan olduğu için, sırf ben de öğrenci olduğum için, sırf bir kademe altta olduğum için savaşı adil yürütmemesi çok canımı sıkıyor. Çünkü orada sırf asistanlığını kullanarak bana öyle laflar etti ve tamamen kişisel bir egosal bir şey yüzünden. Bu yüzden çok sinirim bozuk yani asla boyun eğmek istemiyorum. Neyse bununla uğraşılmaz diyorum. Şimdi kalk desen kalkmaz. Bir şey desen olmaz. Ne yapsam, bunu nasıl alt etsem? <laughs> Oradan baktım diğer asistan abinin sesi geliyor. Hemen gittim işte. Böyle birazcık da sesli konuşmaya çalışıyorum. O da çok tatlı bir abi bu arada. Gittim işte tatlı tatlı. Şuradaki bilgisayar dolu. Başka bilgisayar yok mu? Bunlara bakabileceğim falan. Aa gel dostum hemen sana açayım bilgisayarı falan böyle çok tatlı bir şekilde. Onun yanından geçtik. Gittik pansuman odasındaki bilgisayarı açtı bana. Oradaki sisteme girilmesi için şifre gerekiyor çünkü.
Orada bir tabii ki de galibiyeti hissettim içimde. <laughs> Böyle ortalarda da artist artist geziyorum. Burnum düşse almam. O gün de geçti. Ama tabii ben yine eve gidince ağladım. Ağlamadım değil. Bana kendimi çok kötü hissettirdi. Beni o kadar insan içinde rencide etti. Cevap verseydim olay büyüyecekti. O an haklı mıyım, haksız mıyım bilmiyorum. Neye uğradığımı şaşırdım. Ve çok sert çıkıştı. Aynı sertlikte cevap vermek doğru olmaz. Eşit şartlarda savaşmıyoruz yani. Asistan asistana bir şey denmez. Yani denir ama öyle bir tavrı yok, öyle birisi yok karşında. Saygımı bozamam, öyle biri değilim. Biraz haksızlığa uğramış ve hiçbir şey yapamamış gibi hissettim. Çok çok fazla gururumu kırdı. Çok fazla rencide oldum. Çok fazla incindim. <laughs> Kendimi yine bir sürü olumsuz düşüncenin içinde buldum. Bütün özgüvenim yıkıldı. Kendime dair bütün olumlu düşüncelerim yok oldu. Böyle kendimi bütün o staj sürecindeki servise geçirdiğim günlerde böyle film şeridi gibi kafamdan gıcık bir kız geçiyor yani. Kendimi o şekilde algılamaya başladım. Çünkü bana kendimi öyle hissettirdi. Tabii bu bir açıklama değil. Birisi sana ne derse desin sen ne olduğunu bilirsin, kendinden emin olursun. İşte bu sağlam olmadığı zaman yani insanlar nasıl biri olduğunla ilgili hislerini değiştirmemeli. Öyle sağlam olmalı. Kendimle ilgili hiçbir iyi bir şey göremediğim bir gündü, bir geceydi. Bütün gece ağladım zaten. Kendimi sevilmez, sevimsiz, gereksiz yere konuşan, gereksiz yere karşı çıkan, gereksiz duygu ve düşünceleri olan, her şeye karşı çıkan, kimsenin sevmeyeceği biri gibi hissettim ve böyle hissetmek gerçekten elinizde tutunacak bir dal bırakmıyor. Çok teşekkürler. Tamam git. Salep sipariş etmiştim de. Kendimle ilgili tutunacak hiçbir şeyim kalmadı ve bunun bu kadar kolay yıkılıyor olması sonraki günlerde beni çok şaşırttı yani. Yine çok adaletsiz bir mahkeme döndü içimde. Yine beni savunan hiç kimseye hiçbir sav yoktu. Yine her şey suçlayıcıydı ve kendimle ilgili her şey %100 olumsuz sonuçlanıyordu zihnimde. İlk gün bu şekildeydi. Aradan bir iki gün geçince böyle biraz daha net görebilmeye başladım bir şeyleri. Kafamda çevirdim, çevirdim. Ben ne söyledim, ben nasıl davrandım, ben nasıl geçirdim bu süreci. O ne söyledi, o nasıl davrandı, o neler dedi, o bana neden böyle davranmış olabilir? Gerçekten benim yaptığım bir şeyden dolayı mı? Yoksa onun kendisinden kaynaklanan bir şey miydi bu? Bu arada tüm bu günlerde çok üzülmeme rağmen şuna çok dikkat ettim. Bu size bahsettiğim düşünce hatalarında bir de etiketleme var. Buradaki etiketleme kendinizle ilgili de olabilir, karşıdakiyle de ilgili olabilir. Birisi size kötü davrandığı zaman onu kötü bir kelimeyle etiketlemek de yanlış bir davranış, yanlış bir düşünme şeklidir. İşte aptal herif, gerizekalının teki. Bu şekilde etiketlemeler de düşünce hatasıdır. Bunu yapmamaya çok dikkat ettim. Sadece böyle olayı izlemeye çalıştım. Sonra Fark ettim ki normal bir tepki değil. Bu sırada bunu yalnız ilk yaşadığım gün <laughs> çok travmatiktim yani. Böyle ağlıyorum salak salak, millet bir şey olduğunu sandı. Ailem arıyor. Açmıyorum çünkü ağlıyorum. <laughs> Çok kötü bir şey oldu sandılar. Ama yani rahat rahat depresyonda yaşayamıyorum. Kapattım ve şu an iyi değilim, konuşmak istemiyorum yazdım. Bu sefer daha çok aramaya <laughs> başladılar. Bu sefer hepsi tek tek arıyor. <laughs> Sonra şöyle düşünebilmeyi başardım. O yeni bir asistan. Uzun süre sonra uzmanlık kazanmış. Zor bir bölüm. Diğerlerinden büyük yaşça ama onlardan çok daha az şey biliyor. Geleli bir ay olmuş. Hocalar çok küçümseyici bir tavırları var. Kendini muhtemelen çok eksik hissediyor. Muhtemelen oradaki işler çok yoğun. Yani gerçekten yoğun işi vardı. Az şey bildiğini düşünüyor ki bunu bize açıkça söyledi. Bu gerçekten gocunduğu bir şey olduğu için bunu dışarıdan duymak onu yaraladı ve böyle bir tepki verdi bence. Onun bu konuyla ilgili kendini kötü hissetmesiyle ilgiliydi ve karşısında da üst bir kademede olduğu için rahatça tepki gösterebileceği biri vardı ve çocuğunu azarlarsın ya gereksiz bir şeyden dolayı. Bunu kullanarak tepki gösterdi. Olayı bu şekilde açıkladım kendi kafamda. Ve bu olayın ardından o yoğun duygu yaşadığım günlerde normalde asla pes eden, asla girdiği yoldan geri çıkan, zorluklar yüzünden vazgeçen biri değilimdir. Dedim ki başlarım okuluna da tıp fakültesine de, kimse bana böyle davranamaz. Bıraksam gitsem bu şehirden, bunlarla mı uğraşacağım, sürekli böyle şeyler mi yaşayacağım falan. Sonra fark ettim ki bunun tıp fakültesiyle, okuduğum okulla, nerede olduğumla, hangi şehirde olduğumla bir ilgisi yok. İnsan her yerde insan, her yerde insanlar var. İşte, okulda, markette her zaman yaşayabileceğim durumlar aslında. Bu yaşadığım durum benim her yerde başıma gelebilir. Evet, kötü bir şeye maruz kaldım. Evet, beni yıprattı biraz. Böyle şeylerle baş edebilmeyi öğrenmem gerekiyor diye düşündüm. Çünkü böyle şeyler her zaman her yerde başıma gelebilecek şeyler. Ama baş edebilmek için yani her zaman böyle yıpranırsam bununla baş edemem. Doğru düşünebilen, sağlam bir psikolojiye sahip birisi, kendiyle ilgili, öz değeriyle ilgili, kendinden emin, ne yaptığını bilen birisi ancak böyle şeylerle baş eder. Şu ana kadar hiç kendim gibi olabildiğim zamanlar içerisinde olumsuz bir tepkiyle karşılaşmadığım için aa evet böyle de olabiliyormuş demiştim. Var olabiliyormuşum. Sadece susup oturmak, yok olmak gerekmiyormuş. Olabilmek, sevilebilmek, yaşayabilmek için. Ama böyle olaylarla karşılaşmak bana şu mesajı veriyor. Aa, olmuyormuş. Ben konuşunca olmuyormuş. Ben iletişim kurunca olmuyormuş. Bende bir sorun varmış gibi bir şey oluşuyor. Halbuki ta oraya gitmeye gerek yok yani. Olayın bununla alakası yok. Kökten kesmeye gerek yok. Ben konuşmamalıyım. Ben kimseyle muhabbet etmemeliyim. Ben kimseyle şakalaşmamalıyım. Ya işte iletişim kurduk, elimize yüzümüze yapıştı. Bununla niye konuşuyorum ki? Git dersini çalış. Hayır yani sen doğru bir şey yaptın. Senin ders çalışmayıp ya da film izlemeyip orada vakit geçirmen doğru bir şey. Ta buraya gidip bunu değiştirme. Bundan pişman olma. Hata orada değil. Orada bir sorun yok. İşte nereden geldim bu tıp fakültesine?
Orada da bir sorun yok. Sorun bende mi? Bendeyse hatam ne? Düzeltebileceğim bir şey var mı? Onda mı bir hata var? Onun mu kendiyle ilgili problemleri var? Bunları ayırt ettiğiniz zaman iletişim kurmanızda, kendiniz olmaya devam etmenizde, şakalaşmanızda, sosyal olmanızda neden bir sorun olsun ki? Tam kahveyi de buraya getir. Abla getir. Nasıl olmuşum?
Güzel.
Evet bence de. <laughs> Şekersiz kahve yapmış. Ne diyordum? Unuttum. Zorlanmadıkça gelişmiyorsunuz. Hani ne kadar ağladığımı anlatamam. Her sabah gözlerim şişiyordu. Sanki böyle çok büyük bir olay yaşamışım gibi ama benim için zordu. Nasıl bağlayacağımı bilemedim. Anlatacaklarım bitti. Anlatacaklarım bu kadar. Buradan çömez asistana selamlar. Bu videoyu izliyorsan eğer. Sen de bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Bu arada ne oldu biliyor musun? Sınavdan sonra hoca kağıtları topladı ve dedi ki evet hadi şimdi muhabbet edelim. Bu söylediğim Malin hoca. Bana ilk gün kızan herif. Dedi ki hadi şimdi muhabbet zamanı. Stajla ilgili duygu düşüncelerini söyle, eleştirmek serbest. Dedim. Benim konuşma zamanım geldi. Ben de en sonlara yakındım. Diyeceğim her şeyi tek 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 hazırladım. Sıra bana gelene kadar. Hepsi de bütün hocaların olmadığı süreç boyunca vır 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 yakınıyorlardı. Hiçbir şey söylemediler. Hocam çok güzeldi. Neyse sıra bana geldi. Şunu unutmayın. Birini eleştireceksiniz. Önce onunla ilgili iyi bir şey söyleyin ki ardından söyleyeceğiniz eleştiriye açık olsun. Bu bir taktik. Dedim benim en çok şey öğrendiğim stajdı. Gerçekten benim için çok verimli geçti. Aynı zamanda sınav sisteminin çok adil ve sistematik olduğunu düşünüyorum. Ama bu sertliği herkesin kaldırabileceğini düşünmüyorum. Bence birazcık daha yumuşak olunabilir dedim. Böyle bir KBB stajı geçirdim. Hayatım böyle böyle geçiyor. Böyle böyle öğreniyorum. Kimi ağlıyorum, kimi gülüyorum, kimi gülüyorum.
Sana ne?